Birlikteyiz değerli izleyenler. Mücadeleye Medipol Başakşehir başladı. Şimdi Cisse'ye doğru. Ondan Sosa bıraktı. Bir vuruş, kötü bir vuruş Sinan'dan. Sosa girdi araya, kazandı topu. Ondan Sinan'a faul. Bu Sosa'nın topu kazandığı an. Ardından Epureanu ve Sinan. Ama pas isabetli değil. Ponk yerden. Şimdi kontratak şansı Medipol Başakşehir için. Deniz gidiyor. Sol tarafına Junior Fernandes'i aldı. Demba Ba ceza sahasına doğru sokuldu. Deniz Türüç şimdi vurdu kaleci. İkinci hamle son anda müdahale geldi. Uğur son çizgi ortasını yapabilecek mi? Yaptı. Junior Fernandes indirdi. Bir röveşe, bir voley denemesi bu arada. Yerde kalıyor Deniz Türüç. Top dışarı gidiyor. Fırat Aydınus da hemen pozisyonun üç dört metre kadar gerisindeydi. Şimdi Lemos. yirmi sekizinci dakikayı da geride bırakmak üzereyiz. Lemos, Thiam'ın koşu yoluna doğru. Thiam indirdi. Cisse vurdu ve Volkan Babacan yattı, bloke etti. Bunda savunmasına yardımcı olan isim. Caner doldurdu bir kez daha. Biraz rakibe pas oldu bu. Şimdi Deniz Türüç aldı. Sıyrılabilecek mi rakibinden? Deniz sıyrılabilecek mi? Avantaja bıraktı Fırat Aydınus. Sağ taraftan Junior Fernandes geliyor. Szalai karşıladı. Junior Fernandes ve gol! Junior Fernandes Medipol Başakşehir'i bir sıfır öne geçiriyor kırk ikinci dakikada. İşte burada Lemos, Deniz oynayın dedi. Fırat Aydınus düzgün vurdu. Biraz Harun'un da kapattığı köşeden hatası varmış.
Evet, Harun'un e, önemli bir hatası var. Tabii vurana da
Fırat Aydınus VAR'a gidiyor.
bir darbe var e, ama darbenin şiddetine bakacağız.
Evet, Lemos'a kırmızı kart çıkıyor.
Kırmızı kart.
Sarı iptal dedi. Kırmızı kartı çıkarttı Lemos'a Fırat Aydınus. Ndayishimiye yanına gitti Cemali. Şimdi ortasını yaptı. Kafa vuruşu dışarıya. Demba Ba. Mesut dahil oluyor. altmış yedi numaralı formasıyla. Junior Fernandes de geliyor Başakşehir. Demba Ba bıraktı. Top dışarı doğru gidiyor. Out dedi Gulbrandsen. Şimdi kullanılıyor.
Ceza sahası kalabalık. Bir kafa, son bir dokunuş. Orada Cisse, şimdi Fernandes. Tekrar Uğur'la oynamak istedi. Biraz hızlı top. Uğur çevirdi. Gulbrandsen vurdu. Gökhan'dan dışarı çıktı top. Yakın mesafeden e, riskli bir top aldı Gökhan.
Evet, evet. Ya
Gulbrandsen iyi de kapatmış ayağını.
evet.
Önde Medipol Başakşehir köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa dışarı gidiyor, out. Görev bölgesine dönüyor. Epureanu ile gole yaklaştı. Ondan Szalai. Bütün hatlarıyla yine rakip yarı alanda Fenerbahçe. Szalai gidiyor. Szalai. Duvar pası başarılı. Szalai vurdu. Biraz etkisiz vuruş ama Szalai bir kez daha ileride. Osayi Samuel geriye döndü. Orta. Junior Fernandes dışarı, out. Karşılaşmada altmış altıncı dakika. Mesut mu Valencia mı? Valencia vurdu, dışarı gitti top. Volkan Babacan kale vuruşuyla başlatacak oyunu. İşte Enner Valencia böyle vurdu. Azubuike var. Demba Ba ara pası başarılı. Bu gol pozisyonu Harun bu arada.
Offside.
E, bayrağı tabii ben bayrak kalkacak diye bekledim ama beş altı oyuncu ceza sahasında orta geldi. Kafayı Serdar Aziz vurdu. Cemali ve Osayi Samuel. Osayi Samuel topu kazandı. Oynayın diyor Fırat Aydınus. Şimdi Cisse'nin bulunduğu bölgeye Cisse kafayla indirdi. Enner Valencia. Enner Valencia gidiyor. Enner Valencia! Osayi Samuel'le e, oradaki mücadele bir an için faul beklediler. Fırat Aydınus yakındaydı. Oynayın dedi. Cisse indirdi. Enner Valencia golü yaptı. Ozan Sosa'nın gerisine düştü top. Jose Sosa kısa bir pas gönderdi. Harun çıktı. Bu arada bir hatada Fenerbahçe az adamla yakalandı. Gole gidiyor Medipol Başakşehir dışarıya. Ama çerçeveyi tutturamadı. Fenerbahçe savunmasında ard arda hatalar. Önce Sosa, sonra Harun. Gulbrandsen vurdu, top dışarı gitti. İşte burada az önceki top kaybından sonra Erol Bulut sinirle topu <laughs> elindeki su patlamış zannediyorum, su e, şişesi.
Suyu patlatmış, evet.
Samat da karşılamıştı. Ndayishimiye yerden Giuliano. Giuliano vurdu yandan dışarıya, out. İşte Giuliano vuruşu yandan dışarı gidiyor. Şimdi Ozan. Ozan vurdu. Rakibinden sekti top. İkinci hamle. Ve topu uzaklaştırırken Medipol Başakşehir, Fırat Aydınus'un son düdüğü geliyor. Fenerbahçe Medipol Başakşehir mücadelesinde normal süre bir bir tamamlanıyor. Crivelli üzerine gidiyor rakibinin, bindirme. Giuliano'dan orta geldi. Biraz gerisine düştü o bölgede. Şimdi bir vuruş kaleci Harun. İkinci hamle bir şut daha. Bu kez savunma orada duvar ördü.
Crivelli pasını da verdi Gulbrandsen. Szalai geldi karşılamaya. Gulbrandsen! Harun önde yakalandı ve Medipol Başakşehir Gulbrandsen'le bir kez daha öne geçti. Gulbrandsen doksan altıda Medipol Başakşehir'i bir kez daha öne geçirdi. Sol taraftan oyuna girdikten sonra çok zorlamıştı Fenerbahçe savunmasını. O bölgede bir kişi eksik oynamanın da dezavantajını yaşamıştı Fenerbahçe. Burada Szalai'yi kapatıyor. Harun önde yakalanıyor. Ters ayakta yakalanıyor. Tek paslar şimdi Endiaşmi'ye gidiyor. Gulbrandsen çok hızlı. Gole gidiyor. Endiaşmi'ye vurdu. Harun çıkarttı. İkinci hamle. Şimdi Giuliano. Giuliano yine Harun.
Götürmesi bile gerçekten çok zor.
Sosa'yı şimdi kenara alıyor Erol Bulut. Serdar Aziz. Sağda Mesut Özil var. Tek top. Ozan Tufan kaptırdı. İki Fenerbahçeli var geride. Şimdi bindirme sol taraftan. Etkili bir atak. Gulbrandsen vurdu Harun. İkinci hamle yine Harun. Enner Valencia üzerine gidiyor rakibinin. Enner Valencia. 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 Kim dokunacak? Hiç kimse dokunamadı. Endiaşmiye orada kaldı tabii şimdi. Ozan Tufan. Ozan vurdu. Volkan Babacan. Şimdi Fırat Aydınus sağlık ekipleri girsin dedi. Burada bir top. Hani savunma oyuncuları da burada akıllı bir hamle de var. Orada Gökhan Gönül ve Gulbrandsen. Gulbrandsen hareketlendi. Harun çıktı. Harun topu karşıladı. Fırat Aydınus pozisyona yakın oynayın dedi. Sol tarafta Enner Valencia var. Valencia üzerine gidiyor rakibinin. Enner Valencia geriye bıraktı. Şimdi Mesut Özil. Valencia yerde. İşte burada Crivelli ve Enner Valencia. Crivelli, pozisyon bu.
Evet.
Sarı kart elinde Volkan Demirel'e sarı kart. Hani yüz yirmi dakika doldu. dört dakikalık uzatmada da ikinci dakikadayız. Volkan Demirel'e geldi. Fırat Aydınus oyun yeniden başlasın dedi. Bütün hatlarıyla rakip ceza sahasında Fenerbahçe. Bir kafa vuruşu ve son düdük. Medipol Başakşehir yarı finalde değerli izleyenler. Fenerbahçe'yi Kadıköy'de iki bir mağlup eden Medipol Başakşehir Ziraat Türkiye Kupası'nda adını yarı finale yazdırıyor.